Spor ben spor diyeceğim ya. Allah! Bıktım ya.
Neyden bıktın?
Ben spor spor diyeceğim ya.
Spor mu çalışacağız?
Allah! At geçer.
Tamam hadi gel. Spor çalışacakmışız biz. Gel şu önünü açalım. Bir dakika. Bir dakika anneciğim gel. Çıkartacak mısın?
Oh be. Artık artık gel.
Haydi geç bakalım. <laughs> Yiğit ne oldu? <laughs> Dikkat et ama.
Hiçbir şey olmadı çıkıldım. Hiçbir şey olmadı çıkıldı tek. Hiçbir şey olmadı çıkıldım.
Spor mu yapmaya geldik biz?
Hiçbir şey yapmadık çıkıldım.
Ama kayacaktık anneciğim. Niye hep spor yapıyorsun? Çok mu kilo aldın Yiğit?
Çünkü spor diyeceğim ya ondan.
Tamam yavrum.
Sonra kayarım.
Ama dikkat et bak demin düştün.
Hayır düşmedik ki yere çukurdu zaten anladım.
Evet. Şöyle güzel parkımız var. Camimiz var.
Ama
Hava çok güzel değil mi bugün?
bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, dört, altı.
Hadi gel başka aletlere gidelim o zaman.
Ben bunu biliyorum ben.
Hayır. O öyle değil. Gel gel.
Ben ama böyle, ben böyle, ben böyle eğleneceğim ama.
Gel. Ayaklar burada bak. Öyle.
Sonra yapamayız.
O sonra yaparız. Gerçek yapılması gerektiği gibi yapalım.
Ama Allah.
Ay, arı mı? Korktun mu arıdan?
Ballı arı derdi.
Evet ya.
Ballı arı derdi. Sen de korktun mu?
Evet. Hadi gel. Hı.
Neden şimdi ballı arısına benziyor değil mi? Arı ballı arı.
Evet, ballı arılar. Yiğit arkana bak. Mağara var. Mağarayı gördün mü?
Nerede mağara?
Kuşlar var.
Ne var orada?
Aa, küçük kopmuş. Mavi ölmüş değil mi?
Gel. Evet anneciğim, hadi gel.
Bir, altı, dokuz, dört, beş, altı, dokuz,
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
üç, dört, beş, yedi.
Hadi gel şimdi bunda on tane yapalım.
Sen dokuz tane yok et demedin bak.
Ne var orada?
Sen dokuz tane yok et demedin bak.
Uçak.
Sen dokuz tane yok et demedin bak. Duruyor mu?
Gördüm. Hadi gel bunda da on tane yapalım. Yapalım mı bunda da on tane? Neye bakıyorsun?
D, d, duruyorum da.
Hadi gel.
Duruyorum da. Uçak, uçak bir uçağın uçucu uçak bile.
Tamam.
Tamam mı?
Aa bak şu tarafta da var uçakları hep.
Burada ne yok var? Burada ne yok var? Bütün arkası dermiş değil mi?
Onlar hava durumunu ölçüyorlar. Hava durumunu ölçüyorlar. Hadi anneciğim. Yiğit.
Bütün yok et, yok et, hani yok, yok et, hani yok et arkası dermiş değil mi?
Ben çıkıyorum o zaman. Ama ben düşebilirim.
Hani yok et arkası dermiş değil mi?
Evet anneciğim.
Ay burada, ay burada bir şeyler koymuşlar. Öyle mi olması gerekiyor? Kim yemeyecek bakalım mı?
Hadi on tane yapalım.
Başlayalım mı saymaya?
Bir, iki, üç, dört, beş. Başla.
Bir, iki, üç.
Hayır öyle değil.
Nasıl?
Bir, iki, üç, dört, beş. Başla. Öyle.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş.
Dört, beş. Başla.
Başla. Bir, iki, üç, dört, beş.
Hayır öyle değil ki bir tane. Bir, iki, üç, dört, beş. Başla. Ama ben yememiyorum. Onlar mı? Bir, iki, üç, dört, beş yapıyorlar. Ama bu şey
Yiğit bak bak uçaklara bak. Yiğit bak.
oraya çocuğu yapmışlar. Çocuğundan düşer kameradan dönemezler de.
Evet hadi gel kayalım şimdi. Hadi gel in. İn. Koş kayalım. Gel kayacağa gidelim. Şu dönmeli kayacağa gidelim kayalım. Ben seni bekleyeyim aşağıda, sen kay. Sen çık bakalım, ben seni yakalayacağım orada, göreceğim. Yiğit. Yiğit.
Ya artık
Gel buradayım. Hadi kayalım. Kay bakalım.
Artık tel kattılar çalışmışlar. Çünkü diğer kaydırakla dönmediler mi?
Hadi kayalım.
Artık tel kaydırakla çalışmışlar çünkü diğer kaydırağı dönmediler mi?
Evet. Şu nasıl? Gel şuna bakalım. Bu ıslak mı? Fena değil. Temiz mi? Hı?
Ama çeviş ama uslu kaydırak. Çizgili bak, gördün mü? Ama artık çeviş, çeviş dedim ben.
Gel şuna tırmanalım.
Ama artık çeviş demiş ben onu çeviş dedim.
Çünkü gözüm orada.
Evet. Bu ne renk?
Mavi.
Bu ne renk?
Sarı.
Bu ne renk?
Kırmızı.
Turuncu. Turuncu dönmüyor. Bu ne renk?
Hayır. Kırmızı bilmiyor musun?
Bu ne renk?
Bilmiyor musun kırmızı?
Tamam. Bu ne renk?
Ee, mavi. Güzel.
Bu?
Bir sarı.
Tamam. Şimdi bana sarı rengi göster.
Bu. Bu. Bir bu var. Bir bu var. Bir de kırmızı bir tane.
Tırmanabiliyor musun buraya?
Bir de kırmızı kaydırak da var. Bir tane daha kaydırak var. Bu da kaydırak var.
Ama o kırmızı değil, turuncu renk. Portakalın renginden.
Evet, tırmansın deli oldu bayağı da.
Gel buradan tırmanalım.
Hayır, hayır orada tırmanmıyor. Çünkü o şu çok büyük ya. Bebek, bebekler için orada tırmanırlar.
Aa, sen bebek misin?
Evet.
Bebek değilsin ki sen.
Hayır, ben buradan tırmanamam.
Aa, sen çocuk oldun artık. Tamam, ondan tırman.
Ben tırmanırım çünkü ben çocuğum ya, onlar tırmanamam.
Tamam, burada hangi renkler var?
Sarı, sarı, kendi kırmızı.
Onlar kırmızı değil ama portakalın renginden, turuncu.
Sen en turuncu sanıyorsun.
Turuncu sanmıyorum, onlar turuncu. Hadi çık bakayım.
Ben turuncu sanıyorum. Çıkacağım da. Çok ıslatmış. Çıkacağım da çok ıslatmış. Böyle çevireceğiz şurada kırıyor onu.